Merhaba arkadaşlar. Bugün yine Furkan'a bir oyuncak aldık. Onun tanıtımını yapacağız. Kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün he, kocaman araba.
Ne aldık? Kocaman kumandalı RC araba aldık. Jeep.
Jip bir araba.
Ha, Jeep araba aldık Furkan'a. Şunu açalım.
Anam gerçekten çok güzelmiş.
Güzel miymiş Furkan?
Güzel.
Beğendin mi?
Ben de. Baksana beş, beş araba.
Beş araba mı?
Beş araba. Baba açıldı mı?
Hı hı. Açıldı.
Anam bakalım güzelmiş.
Evet, çok güzel.
Açıyor kapı.
Dur kumandasını alalım şuradan. Buraya monte etmişler düşmesin sağa sola çarpmasın diye bak çok güzel.
Şu kapı açılmıyor. Kapı ça- açılmıyor.
Hı? Kapısı açılmıyor onun.
Ne olmuş? Ee, Ne kuman?
Bak burada şarj aleti varmış.
He.
Şarj etmek için.
Çalıştı. Baba çalış.
Arabamızı da çıkartalım. Biz pillerini takmıştık.
Tabii.
Şöyle yapalım. Çalıştır bakayım Furkan. Evet. Direksiyonu çevir Furkan öbürüyle.
Direksiyon.
Hı hı. Bak. İşte yerde Furkan bunu bir denesin. Şu anda şarjı az.
Ve
Bak şarjı az o yüzden yürümüyor. Şarja bir takalım biraz şarjı da olsun. Bak şarjı yetmiyor şu anda.
çok güzel.
Pilleri takılı ama şarjı yok. Şarjı bağlayalım. Ondan sonra görelim. Evet arabamızı çalıştırdık. Süper. Oo. Öbürüne oğlum. Diğerine.
Ne?
Kendisi döner. Devam et.
Ne, ne oldu?
Sıkıştı oraya sıkıştı.
Sıkıştı mı?
Bak.
Ne oluyor?
Bırak.
Anam ne oluyor? Anam dur dur ya. Oğlum ya dur. Lan dur lan. Ne oluyor lan? Yaptı lan. Yaptı lan. Yaptı lan. Oğlum yaptı. Bu yaptı bu mu ya salak? Yaptı mı ya salak ya? Ay anam. Anam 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 anam. Buraya.
Bak kumandaya basıyorsun sen ondan yapıyorsun.
Ha? Durdu. Durdu bak.
Çalıştır.
Çalıştırayım. Dur çalıştıracağım. Çalıştıracağım. Aa durdu.
Hı hı.